Makarna sadece takipleştiği arkadaşlarıyla buluşabilir. Bana yeni bir görev vermek için yorumlar kısmından görevini belirtebilirsin. En fazla beğeni alan görevi yine gerçekleştireceğim. Makarna'nın hayatı senin ellerinde. Yorumlarda verdiğin görev eğer farklı bir ihtiyaç doğuruyorsa yeni bir ihtiyaç seçeneği ortaya çıkarabilirsin. Sana güveniyorum. Tebrikler. İlk kez kendi görevinizi verdiniz. Yorumlarda bana yeni bir görev belirleyebilirsin. Unutma, ihtiyaçlarımı karşılamazsa ihtiyaç puanlarının tamamından yirmişer puan düşer. Hayatım senin ellerinde. Artık yorumlarda sadece sizin görevleriniz var. En fazla beğeniyi alan görevi gerçekleştireceğim. Unutma, ihtiyaçlarımı karşılaması gerekiyor. Yoksa ihtiyaç puanı düşer. Bir günü tamamladığımıza göre artık oyunun nasıl işlediğini anlamışsındır. Yorumlarda bana kendin bir görev yazabilirsin. Eğer senin yorumun benim yorumlarımdan daha fazla beğeni alırsa senin istediğin şeyi yapacağım. Uyku görevini seçtin. İyi geceler. Bir sonraki günün görevini seçmek için yorumlarda kendine görev beğenebilirsin. Hayatım senin ellerinde. Kişisel temizlik görevinin içinden diş fırçalama daha yüksek oy aldı. Şimdi bana sıradaki görevimi vermek için yorumlarda oylama yapabilirsin. Puzzle yap görevini seçtin. Şimdi yorumlar kısmından bana yeni bir görev belirleyebilirsin. Unutma, herhangi bir ihtiyaç sıfıra inerse oyun biter. Yemek ye görevini seçtin. Bu oyunu anlaman içindi. Yorumlar kısmından bana yeni bir görev ver. Ama bu sefer görevlerin altında detaylı komutlar bulacaksın. Onları da seçmeyi sakın unutma. Şu andan itibaren makarnanın hayatını yönetebilirsin. Bunlar benim ihtiyaçlarım. yüzde yüze tamamlamak için yorumlar kısmından bana görev ver veya yorumumu beğen. Hayatım senin ellerinde.
Evet mi, hayır mı?
Evet.
Aa, ketçap. <laughs> Ye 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 ye.
Ketçaplı makarna.
Ketçaplı makarna.
Aa.
Oo. Evet mi, hayır mı?
Hayır.
Aa, Oreo kaçtı.
<laughs> Hayır.
Oreo kaçtı. Ver ver.
Kanka hep iyi şeyler gidiyor kanka.
Evet mi, hayır mı?
Evet.
Bravo, çok güzel bir şey geldi. Haribo. Ye. Çok güzel. Evet mi? Hayır mı?
Evet.
Evet mi? Emin misin?
Evet.
Son kararın mı?
Evet.
Köpek maması. <laughs> Yiyeceksin.
Ye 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 ye.
Köpek maması yiyecek.
Bunu yiyemem.
Yiyecek bir tane ye. Vallahi ye. Çok kötü ama. Hadi uçak geliyor. Uçak geliyor. Evet mi? Hayır mı?
Hayır.
Aa, ne kaçırdım biliyor musun? Kinder.
<laughs> Evet, sarıya, sarıya verelim tamam.
Sever miydin? O zaman benim olsun. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz.